Türkiye'nin kültür turizmiyle öne çıkan illeri arasında yer alan Diyarbakır, Ramazan Bayramı tatilinde adeta ziyaretçi akınına uğradı. Bayram tatilinde ecdat yadigarı eserleri ve inanç turizmindeki değerleri görmek isteyen ziyaretçiler yurdun dört bir yanından Diyarbakır'ın yolunu tuttu. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan tarihi surlar, İçkale Müze Kompleksi, Tarihi Ulu Cami, On Gözlü Köprü, restore edilen kiliseler, Hasan Paşa Hanı gibi tarihi ve kültürel mekanlarla çarşılar turistlerle doldu. İlgi yüksek olunca kente yedi bin yirmi yatak kapasitesine ve üç bin beş yüz odaya sahip otuz altısı turizm belgeli yüz bir otelde doluluk yüzde yüze ulaştı. Kent merkezindeki otellerde yer bulamayan ziyaretçiler ilçelerdeki otellerde konakladı. Kente özgü lezzetlerden ciğer, kebap ve kadayıf satışı yapılan işletmelerde çok sayıda ziyaretçi ağırladı. Bu işletmelerde yoğunluk dolayısıyla zaman zaman uzun kuyruklar oluştu. Beklenenin üzerinde ziyaretçi yoğunluğuyla karşılaşılması hem turizm sektörünü hem de esnafı sevindirdi.
Çok kalabalık, çok ilgi gören bir şehir ve bizim hoşumuza gitti açıkçası illerimizin böyle ilgi görmesi de. Çok memnun kaldığımı, onların da gelmesi gerektiğini söyleyeceğim. Esnafı da aynı şekilde çok misafirperver, çok ilgili, çok cana yakın, çok memnun kaldık esnafından da.
Tabii bu bayramda e, dedi ki bir ciğer yine yiyelim. Van'dan gelmemizin temel sebebi buydu aslında. Arkadaşlar, dostlarımızı ziyaret etmek üzerine biz geldik buraya.